Gül Hanım, doydunuz mu?
Doydum, çok beğendim.
Onur Kebap Adana'nın gerçekten göz bebeği.
Çok beğendim, çok güzel.
Çok kaliteli bir restoran, evet.
Şimdi böyle mi yürüyoruz canım?
Evet, böyle yürüyoruz canım. Gazi Bulvarı'na geldik. Buradan böyle devam edelim.
Anneannemin kartını
Gül Hanım, merhabalar.
Merhaba.
Adana Gazi Paşa Bulvarı.
Efendim?
Adana Gazi Paşa Bulvarı'ndayız.
Yemekten sonra yürüyüş yapıyoruz.
Evet.
İyi geliyor hakikaten.
Kerem.
Nene içine nene içine nene içine nene anne anne.
Yola mı geçiyoruz?
Evet.
Ankara'nın şeyini bitirdim. Yok Ankara'nın Atatürk var.
Böyle mi gidiyoruz?
Evet canım.
Baba burası park.
Gerçekten.
Hı hı.
Anne.
Evet. Eyvah, beni de sürüklüyor.
Hı.
Geldi. Ay yok yok yok, yapma bacağım. Havuz da güzel değil mi? İnsanın dalıp yüzesi geliyor.
Evet, aynen.
Ay Kemal, şuradan atlayıp yüzesim geldi o derece.
He. Değil mi? Ne kadar sıcak.
Evet. Çocuklar burada oturun. Bura gölge daha güzel. Yaman terliğin çıkmasın.
Beğendin mi Yaman burayı?
Ama
Dur. Ver bana terliğini, sonra giy.
evet güzel.
Yarım. Kemal burada da çekelim resim Atatürk heykeliyle.
Tamam.
Burada mı duralım?
Baba wir sind hier ayaklarını.
Çektim.
Yaman gelme. Şov mu yapıyor çocuk? Düşmeyin abi, çıkıyor arabayla.
Bura daha güzel ya.
Güzel bura.
Sen de varsın.
<laughs> Siz de varsınız.
Bir gaz alalım, gaz alalım bir. Süper. <laughs> Hı.
Antrenman mı?
Ha.
Heh. Görüntülü mü arasam normal mi bilemedim.
Görüntüler ha.
Normal arayayım ya. Hadi arayayım. Ha. Benzinlikte falan su alırız. Çünkü yanımızda su yok.
Yaman. Buraya bak bakayım. Bana bak.
Kemal iyi olmuş arabanın içi temizlenmiş.
Hı, evet dedim ya sana.
Dur şimdi o minderlere falan bakacağım ben. Ha şu benim terlik terlik.
Adana Toros Caddesi'ndeyiz. 28 Eylül 2024 Cumartesi.
Yaman. Arkadaki değişik şeyler var. Ama o elini çok iyice sokmuyor. Hiç hoş değil.
Ama ben zaten oynayacağım.
Tamam ama elini nasıl yürüyor ya?
Evet.
Evet, evet. Şu an çok mutlu.
Evet. Çok mutlu şu an.
Meryem.
Evet. Hava ısınmış. 12'ye gelmiş.
Hı hı.
Ki
Pastadan sonra içersin.
hem
İstersen.
Yaman, sen onun arabada gene sıcak sıcak yaptın.
soğumuş olur, değil mi? <laughs>
Orada
Heh, gene şu saç köpeğime.
I Kerem bunu
Bu nasıl bir güneş ya?
Çok sıcak değil mi?
Çok çok gölge iyi gene.
36 derece.
Gölge iyi de güneşin altı fena.
Evet.
Yaman suyu.
Ablacığım senlik işte.
Bakalım Kemal'cim törenle saçın kesilecek.
Evet.
<laughs> İnşallah güzel olur. Çık mı oldu? Ne bileyim ben, bekliyoruz işte.
Hı hı.
Nerede oturayım? Ayağını sokma şuraya diyorum çocuğum, sokma şuraya, dönsene yana. Yaman Kemal.
Hmm.
Çok güzel oldu.
Evet.
Ama yanları bir daha elleme de aman.
Tabii canım, elleme.
Makineyle falan girme sakın.
Yok. Arka artık o zaman hiç şey kapalı.
Ki daha doğal olur. Oralar uzasın, beyazlar.
Evet Gül Hanım. Hı hı.
Saçı da kestirdiğin amaçlar bir bir tamamlanıyor, görevler.
Evet. Evet.
Yamancığım elini veriyorsun.
Çarşıdayız. Adana Büyük Saat Çarşı. Gül Hanım.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak.
Çok sıcak.
Tamam.
Yaşında.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Yeni bastı.
Evet,
Allah
Ağustos'ta.
Ağustos'ta 4 oldu.
Ben de öyle.
Yok <laughs> maşallah.
Ya 4 oldu.
Yaman dön bakayım bir.
Abisi evet.
Dön bir.
Ama her zaman gelme şartıyla verdim sana, tamam mı?
Tabii tabii.
Ya.
Yenileyeceğiz.
Tamam. Seneye daha büyüğü.
Evet. Burayı çekeyim de unutmayalım. Arpacı İşhanı'nın burada yeri. Tamamdır. Hı hı. Çok güzel.
Lami. Bak ağladın, gördün mü değmedi ağladın.
Hı hı. Yaman. Dön bakayım bir arkaya okuyalım. Ne yazıyor? Yamal. Evet. Lamin Yamal. Yamal yazıyor. Aferin. Hadi gel bakayım gel. Artık böyle gidersin. Sağ ol ablacığım, teşekkür ederiz.
Biraz bu ne kadar? 62. Kaç lira? Kemal böylece 62 lira.
Evet.
Ay kıyamam.
Hı? Bu ne? Gene.
Of, nasıl sıcak. Oy.
Oyun mu oynuyorsunuz böyle? Elleriniz bağlanmış.
Petek burada mı? Petekçim sana küçük bir hediye aldım.
Evet.
Yaman'la kullandıkça bizi hatırla, olur mu?
Ona bakabilirsin bak.
Kemal sen şapkayı buraya koyayım diyorsa alırsın.
Tamam canım.
Bakayım sevecek misin? Lip gloss'muş. Beğendin mi? Rica ederim. Kullandıkça bizi hatırlatır.
Öyle mi?
Evdekileri beğenmiyordur. Dışarıdan şey yapalım.
Hadi bakalım.
Kerem beğendin mi?
Hı.
Öyle yapacağım.
Bunun yanına oturabilirsin.
Gel canım.
Neler yiyorsunuz bakalım böyle? Ceviz atom.
Atom. Ne yaptın Kemal akşam akşam?
Hadi bakalım.
Ceviz atom.
Ceviz atom iyi olur.
Ben de dedim de bu ne?
Oğlum istersen.
Ne yaptın Kemal? Sabah alınması gereken bir enerji o.
E ne var yani? Biz acıkınca yeriz, yiyince acıkırız değil mi?
<laughs> Yeme sporu.